İmam ve cesaret. Sin ile mi yoksa Sad ile mi? Pehlevi Hanedanlığı'nın o en sert ve en güçlü iktidar döneminde Keşfül Esrar adlı eserinde şöyle yazıyordu. Sevat Kuhlu Rıza Han, daha siyasetin sin ile mi yoksa sad ile mi yazıldığını anlamaz. Tokat. Nedendir hatırlamıyorum. Bir grup derviş Fevziye medresesine gelmiş ve kalıp yerleşmek için bazı odaları ele geçirmişlerdi. Onları medreseden çıkarmak bazı şer'i sıkıntıları da beraberinde getiriyordu. İmam Hümeyni bu konuda asla taviz vermiyor ve dervişlerle konuşarak konuyu tatlıya bağlamaya çalışıyordu. Ama öyle olmadı ve çıkmamakta oldukça direttiler. Bunun üzerine imam da dervişlerden birisinin yanağına okkalı bir tokat attı ve olan oldu. Bu dervişlerin medreseden çıkarılabilmesi için iyi bir başlangıç olmuştu. Seni ve devletini uyarıyorum. Rıza Han Pehlevi oğlu Rıza Şah'a nazaran daha siyasetçi ve diktatördü ve onun devri kapanıp gitmişti. Rıza Şah yaptığı icraatlarla başta din alimleri olmak üzere birçok kesimin tepkisini çekmekteydi. Kum ulemasının İran Şahı'na çektikleri telgraflar ya cevapsız kalıyor ya da alaycı bir üslupla geri dönüyordu. Şah'ın ulemaya son cevabı ise şöyle olmuştu. Bizler sizlerin avam halk ve toplumu yetiştirip uyarmanızı temenni etmekteyiz.
El Mustafa Kur'an T V'yi izlemeye devam edin.
Bunun üzerine İmam Hümeyni kalemi eline aldı ve yazdığı bildiride Şah'a şöyle cevap verdi.
İyi seyirler.
Sizler ulemanın halkı yetiştirip uyarmasını temenni etmektesiniz. Ben de seni ve devletini uyarıyorum. Çünkü sizler de avam halk ve toplumdansınız. Onun için uyarılmaya ve doğru yola sevk edilmeye ihtiyacınız var. Komandolar. bin dokuz yüz altmış üç senesinin Haziran ayındaydık. Aşura gününün sabahı İmam Hümeyni evinde halkla beraber oturmuş, hatibin dini konular hakkında anlattığı malumatı dinliyordu. Derken Savak yetkililerinden birisi imamın yanına oturdu ve şöyle dedi. Size uyarıda bulunmak için Şah Hazretleri tarafından görevlendirildim. Eğer bugün Fevziye Medresesi'nde konuşma yaparsanız, komandolarımızla birlikte medreseyi basar, orayı ateşe verir ve kan gölüne çeviririz. İmam Hümeyni de bu sözler karşısında bir an dahi düşünmeden şunları söyledi. Biz de kendi komandolarımıza emir verir ve Şah Hazretlerinin gönderdiklerinin haddini bildiririz.
Türkiye yolunda. Ev görevlimiz Meşedi Hüseyin bir yandan bize çay veriyor, bir yandan da Türkiye'ye sürgün edilmek için tutuklanan imamın o son geceki yaşanan olaylarını anlatıyordu. İmam Hümeyni memurlara çıkışıyordu. Bu ne vaziyet? Neden bu kadar ortalığı velveleye veriyorsunuz? Utanmıyor musunuz? Sizlerden birisi gelip kapıyı çalsaydı ve deseydi ki, Hümeyni gel, gidiyoruz. Ben de gelirdim zaten. Neden bu böyle? İmam daha sonra konuyla ilgili bana Kum'dan Tahran'a götürülürken yaşananları şöyle anlattı. Tahran'a giderken yol üzerinde olan petrol kuyularına varmıştık ve otomobilde olanlara şöyle dedim. Bizim başımıza gelen tüm bu musibetlerin sebebi bu petrol yüzündendir. Sizler neden böyle yapıyorsunuz? Diye ta Tahran'a kadar onlarla konuştum. Yanımda oturan memurlardan bir tanesi Tahran'a kadar gözyaşı döktü. Neden vuruyorsunuz? Saat gecenin ikisiydi ve komandolar bahçe duvarından atlayıp evin kapısına geldiler. Kapı kilitliydi. Hatta lastik siyah ayakkabılar giydikleri için duvarlarda ayak izlerini de rahatça görebilirdiniz. Duvardan bahçeye atladıklarında bize Hümeyni nerede diye sordular. Sonra bağırıp çağırmaya ve bizi dövmeye başladılar. Dedik ki, yahu anahtar bizde ne arasın? Anahtar kendilerinde. Neden bize bu kadar eziyet ediyorsunuz? Zaten kısa bir süre sonra da kapının kilidini kırdılar. İmam koltuk altında abasını almış bir halde sokakta görüldü ve hemen memurlar etrafını sardı. İmam onlara, siz vahşi misiniz? Ne diye insanlara zulmediyorsunuz? Madem benimle işiniz var, onlara neden vuruyorsunuz? Haddini bil. altmış üç senesinde İmam Hüseyin'in şehadet yıldönümünde İmam Hümeyni konuşma yapacaktı. Şahlık rejimi askerleri de Fevziye Medresesi'ne konuşlanmıştı. Ortalık oldukça gergindi. Kimse neyin ne olacağını kestiremiyordu. Tek bilinen büyük bir tehlikenin baş göstermekte olduğuydu. İmamın medreseye gitmemesini ısrarla istiyorlar ama o bunu kabul etmiyordu. Hatta kapalı bir araçla değil de üstü açık bir ciple halkın içine girerek gitmeye karar vermişti. İmam konuşmasına şöyle başlamıştı. Ey adam, haddini bil ve seni bu memleketten atacak işlere kalkışma.
Yahudilerden daha beter ettiniz. Irak'ta yaşayan İran vatandaşlarının ilk defa sınır dışı edilme kararı Baas rejimi tarafından tasvip edilmiş ve ülkeyi terk etmeleri için de yalnızca altı gün süre tanınmıştı. Ama İranlıların sakin sakin Irak'ı terk etmesine de izin vermiyorlardı. Her gün birçok İran vatandaşını tutukluyorlar ve çeşitli işkencelere maruz bırakıyorlardı. Ev ve dükkanlarını basıp mallarına el koyuyor ve hatta şeref ve haysiyetlerini de ayaklar altına alıyorlardı. İmam da pasaportunun çıkış işlemlerinin yapılması için Emniyet Müdürlüğü'ne yollamıştı. Ama Baas rejimine göre İmam Hümeyni'nin ülkeden ayrılması kendi zararlarına olacaktı. Saddam'ın o dönemde bir de Ali Rıza adlı gaddar mı gaddar bir uşağı vardı. İmamla bu konuyu görüşmek için Necef'e gelmişti ama imam onun görüşme talebini kabul etmemişti. Ali Rıza küplere binmişti. Elbette halk ve Necef uleması onun nedenli zalim ve acımasız olduğunu bildikleri için ve imama bir zarar verme ihtimalini göz önünde bulundurduklarından bizzat kendileri imamın yanına gidip Ali Rıza ile görüşmeye onay vermesini istediler. İmam halkın bu talebini şöyle yanıtladı. Sizin hatırınız için onunla görüşmeyi kabul ediyorum ama bunu da onun kendine olan güveni ve sahip olduğu kudreti ayaklar altına alarak yaparım. Bağdat'tan kalkıp buraya gelmiş ve elini kolunu sallaya sallaya bizimle görüşebileceğini mi düşünüyormuş? Bırakın önce gururu kırılsın, hevesi kaçsın, ondan sonra gelsin. Daha sonra Ali Rıza başkanlığındaki heyet imamın huzuruna çıktılar ve imam hiç çekinmeden onların yüzüne şunları söyledi. Sizler bu yaptıklarınızla Yahudilerden daha beter ettiniz. Sizin bu yaptığınızı İsrail bile yapmamıştı. Yahudiler Irak'tan sınır dışı edileceği zaman onlara altı ay süre tanınmıştı ve bu süre sonrasında ek bir süre daha verildi. Onlar da bu zaman zarfı içerisinde yapacakları son işleri ve hazırlıklarını da rahat rahat yaptılar. Ama sizler İranlılara yalnızca altı gün süre verdiniz. İran'da siz de hata ettiniz. İmamın Necefül Eşref'te ikamet ettiği dönemde İran ve Irak arasında Şattül Arap ve sınırlar sorunu tekrar gündeme gelmişti. Baas hükümeti de bu durumu fırsata çevirebilmek için Necef'te yaşayan müçtehit ve alimlerden zorba İran hükümetini yeren bildiriler yayınlanmasını istemişti. Onlar imamın vatanından uzak, sürgünde yaşadığı için ve bu durumdan müstarip olduğunu düşünerek Şah aleyhine çok ağır bir bildiri yayınlayacağını hesap ediyorlardı.
Ama İmam Kerbela valisi, Savak İstihbarat Müdürü, Necef hükümet temsilcilerinin bulunduğu toplantıda şöyle buyurdu. İran devleti bir yanlış yaptı ve siz de yanlış yapıyorsunuz. Bu konu ne Şii ulemasını ne de Necef ilim havzasını ilgilendiren bir konu değil ki kalkıp sizin için bildiri yayınlasınlar. Kendiniz gidin halledin. Onlar imamın bu beklenmedik çıkışı karşısında iyice afallamışlardı ve içlerinden bir tanesi "Yarından tezi yok, bu adamı Necef'ten çıkartalım" dediğinde imam şu cevabı vermişti. Benim burada açık bir şekilde İslam'a saldırılırken ve dinin şerefi ayaklar altına alınırken mutlu ve mesut olduğumu mu düşünüyorlar? Ne yaşanacak yer ya! Alın, bu benim pasaportum. Nereye isterseniz beni oraya gönderin ve nereye gidersem orası buradan daha iyidir. Ben ancak Müslümanların rahat ve refah içerisinde yaşadıkları bir yerde mutlu olabilirim. Benim burada ne gibi bir mutluluğum olabilir ki? İmam Hümeyni bu sözleri söylerken Necef'in bazı önde gelen müçtehitleri ona diş bilemeye başlamıştı. Onlar bu sözlerin Baas rejimini çileden çıkaracağını ve top tüfekle Necef üzerine yürüyüp kendilerini yok edeceğini düşünüyorlardı. Ona devlet mi denilir? Merhum imamın Irak Baas rejimi karşısındaki tutumu tam manasıyla sessizliğin içerisindeki feryat gibiydi. Modern dönem Irak, ruhani, siyasi bir liderin bu denli tabiri caizse dik başlı ve taviz vermeyen bir alim görmemişti. Baasçılığın ülke içerisinde yaşayan insanları korku ve silahla bastırması zaten böyle bir şeye imkan vermiyordu. Ama imam bu son derece despot rejime karşı oldukça cesurdu ve yaptığı bir konuşmasında şöyle diyordu. Bu devlet ki aslında onu devlet olarak adlandırmak oldukça yersizdir, milletler karşısında hiç gücü yoktur. İmam ve mukavemet. Küçük bir oda. Paris'e yarım saat mesafede ayrı bir dünya kurulmuştu.
El Mustafa Kur'an T V'yi izlemeye devam edin.
Şah'a olan muhalefetiyle tanınan Ayetullah Humeyni, Paris'in küçük bir köyünde ikamet etmekteydi.
İyi seyirler.
Teçhizatlı devriye araçları, asayişi sağlamak için köyde görevlendirilmiş polis güçleri ve birçok noktaya yerleştirilmiş radar sistemleri. Tüm bunlardan o köyde önemli birisinin yaşadığı hemen anlaşılıyordu. O son derece mütevazi eve yaklaştığınızda, kapısının önünde ya da evin bahçesinde mütedeyyin çalışanlar veya Almanya, İngiltere ve Tunus'tan gelmiş üniversite öğrencilerini görebilirdiniz.
Sanki bir mescide girer gibi ayakkabıları çıkartıp o küçük eve girdiğinizde yine küçük odasında yer minderi üzerine oturmuş, önünde tek çekmeceli yer masası, etrafı yazılı kağıtlar ve kitaplarla dolu Ayetullah Hümeyni'yi görebilirdiniz. Başında siyah emmamesi, üzerinde ruhani kıyafetiyle asla size karşı sesini yükseltmeyen bir insanla konuşabilirdiniz. Çok mütevazıydı.